Felek ne derdim var ise. Millet diyecek ki bunalıma mı geldik buraya?
Büyükşehir Adayı NİŞANCI'DAN muhteşem konser. Tekirdağ Bağımsız Büyükşehir Adayı aynı zamanda Erzurumlular Derneği Başkanı Şimşek Nişancı halk konseri düzenledi.
Zaten benim kardeşim var, kardeşim.
Ünlü sanatçı Özcan Türe ve Ülkü Eyüpoğulları'nın sahne aldığı konsere çok sayıda vatandaş ilgi gösterdi.
Bırakmadın benim peşimi.
Tutam yar elimden tutam.
Tekirdağ Bağımsız Büyükşehir Adayı aynı zamanda Erzurumlar Derneği Başkanı Şimşek Nişancı, Tekirdağ Erzurumlar Derneği'nde Özcan Türe ve Ülkü Eyüpoğulları konseri düzenledi. Konsere STK temsilcileri ve çok sayıda vatandaş katılım sağladı.
Ölmek istiyorum heyecan, viran bağlarına. Ayağıma cennet cennet kiralar sardı.
Tutam yar elimden tutam. Çıkan da.
Bağımsız Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmadan önce istişare yaparak bu yola çıktığını ifade eden Şimşek Nişancı, "Sizlerden aldığım cesaretle içinizden bir kardeşiniz olarak bağımsız Büyükşehir adayı oldum. Ben sizler için bu yola çıktım. Sağ olsun dernek başkanlarımın da desteklerini de arkama aldım. Onlarla da ayrı ayrı teşekkür ederim. Bizleri bu zamana kadar görmezden geldiler. Bu yüzden Şimşek Nişancı olarak yola çıktım. Bizler hep mağduruz. O yüzden bir araya gelip bütünleşmemiz lazım. Bizler kimsenin oy deposu değiliz. Bizim insanımızın sıkıntısı oluyor, derdi, sorunu oluyor. Muhatap bulamıyoruz. İstişare sonunda şahsımın aday olarak çıkması kararlaştırıldı.
Sizlerin kardeşi olarak birlik ve beraberlik içinde kenetlenip hakkımız olanı istemeyelim. Biz kimsenin oy deposu olmadığımızı gösterelim. Bizler 5 senede bir hatırlanacak insanlar değiliz dedi.
Şöyle bir yol izledik başkanlarımla. Yani bizim oylarımızı alıp kapılarımızın çalınmadığını, derdimiz olduğu zaman muhatap bulamadığımızı, bu nedenle de biz böyle kendi içimizden birini çıkarttık. Bu da bir Şimşek Nişancı olarak ben çıktım. Bu nedenle hastane işimiz oluyor. Adama soruyorum diyor ki 4 aydan beri doktora randevu alamıyorum. Öbürküsüne soruyorum, iş bulamıyorum. Oraya gidiyorsun, ceza yiyorum. Bunların muhatabı ol, gidin o zaman diyorum muhatabı olan insanlarla konuşun, bulamıyoruz, muhatap olamıyoruz. Kendimizi ya randevu alacağız ya doktor bulacağız da derdimizi anlatacağız. Böyle bir şey, böyle bir dünya yok. Bu saatten sonra diyorum ki ben hep birlik olalım, daim olalım. Bu nedenle birbirimize sıkı kenetlenelim. Kenetlendikten sonra da biz hakkımızı isteyelim. Biz bu yola çıktığımız yolu takip ettiğimiz süreç içerisinde birbirimize destek vermek veya bana seversiniz veya sevmezsiniz, oy verirsiniz vermezsiniz. Ben Çınarlı Mahallesi'ne, muhtarım nerede? Pardon kusura bakma. Aday olmadım yani. Ben Büyükşehir'e aday oldum. Bu netice nedeniyle şunu dedim, hani bizim içimizden bir ses getirelim. Biz toplum olarak beraberiz ama bize de duyarlı kalın. Duyarlar içerisinde yürüyelim. Bizim başımız sıkıştığı zaman birine muhatap bulacağımız şekilde bir insanlarımız olsun. Oylar aldıktan sonra bizi protesto etmesinler. Ya depolama yeri değiliz biz. Derdimizi anlatacak bir muhatap bulalım. Neticede alınıyoruz. 5 yıl sonra, 4 yıl sonra tekrar derneklere gelip hoş geldiniz ziyaretlere oluyor. Bu böyle bir şey olmaz yani. Bu nedenle de bizim bayrağımızda, milliyetçiliğimizde anadan doğma herkes bilir. Biz farklı boyutlara, farklı çeşitlere yol almıyoruz. Biz sadece hakkımızı arıyoruz. Bu nedenle de hepinizin adına ben başkanlık adayını koydum. Şimdi arkadaşlar burada
Nişancı'nın konuşmasının ardından sahneye çıkan Ülkü Eyüpoğulları birbirinden güzel ezgilerini seslendirdi. Son olarak da sahneye ünlü sanatçı Özcan Türe çıktı. Yoğun katılımla gerçekleşen konserin ardından Nişancı katılımcılara teşekkür etti.
Böyle bir yavrunun derdi var bende, oy bende, can bende.
Emrah deyince bu gül arşa çıkar tütünü.